Enkazın altından çıkardığımız bir tane amca vardı. O amcayı ben hala hatırlıyorum. Amcayı çıkardığımız halde bile amca yaşlı bir amcaydı. Dedi ki ne benim eşim, eşimi çıkarın başka bir şey istemem dedi. Vallahi sonrasında eşi bulundu mu bulunmadı mı ondan bir haberim yok. Oradan biz ayrıldık. Deprem anını ben size deprem anını da anlatmak istiyorum. Deprem anında biz zaten uykudaydık. Ee, hani çok kötü bir duygu. Gerçekten bir anda kalkıyorsunuz yataktan, uyku sersemisiniz. Her yerden böyle sesler geliyor, binalar sallanıyor. İnsan hani daha önce de yaşamamışız, bilmiyoruz. İnsan çok kötü bir şekilde korkuyor yani. Ben o sırada annemgilden uzaktaydım depremde. Annemgilin evi başka yerdeydi, ben başka yerdeydim. Yani şebekeler kesildi, depremde ulaşım kesildi, ulaşım tamamen tıkandı. Hiçbir şekilde ben annemgile ulaşamadım, deli oldum yani, bu gerçekten çok kötü bir şey. Deprem anını yaşadık. Depremden sonra zaten hemen ikinci günü e, hatırlarsınız. Depremde bir sabah depremi olmuştu. Bir de ertesi günü bir tane daha deprem olmuştu. O ikinci depremden sonra zaten biz direkt Hatay'a gittik. Ee, Hatay'a yani dayımgil falan, benim dayımgil var. Onlar dedi ki Hatay'a gidelim, yardım edelim elimizden geldiğince. Dedik tamam gidelim. Depremde bölgesinde Hatay'a gittik. Gerçekten Hatay'a ulaşmamız çok zor oldu. Yollar bütün kapanmıştı. İnsanlar deli, yani delirmişti. Ne yapacağını bilmiyordu kimse. Binaların altından çığlık sesleri geliyordu. Sesler geliyor. Yani çok kötü bir şey. Gerçekten insanın psikolojisini bozuyor yani. Bunu anlatmak da kolay değil. Yani anlattığım zaman bile tekrardan yaşıyorum neredeyse. Benim kuzenim de Hatay'da e, askeri personel. Hani biz ondan da haber alamamıştık. Çok korktuk yani. Ama e, çok şükür yani geçti. Yani deprem bölgesinde şöyle bir şey vardı deprem zamanında. Hani tırlar, yardımlar falan filan diyorlar ya. Gelmiyordu, gelemiyordu, yetişmiyordu yani.
Yollar kapalıydı.
Yollar kapalı, gerçekten gelemiyor. Biliyoruz yardımlar geliyor, her yerden yardımlar geliyor. Ama bir yere kadar, bir yerden sonra tıkanıyor. Çünkü e, ulaşabilecekleri bir yol yok, bir imkan yok yani. Gerçekten çok kötü bir şeydi. Hani biz e, enkazın altından çıkardığımız bir tane amca vardı. O amcayı ben hala hatırlıyorum. Yani Allah yardımcısı olsun. Biz amcayı çıkardığımız halde bile amca yaşlı bir amcaydı. Dedi ki ne benim eşim, eşimi çıkarın başka bir şey istemem dedi. Vallahi sonrasında eşi bulundu mu bulunmadı mı ondan bir haberim yok. Oradan biz ayrıldık. İnşallah bulunmuştur yani. Çok kötü bir şey.
İnşallah.
İnsanlar canlarını kaybetti, çocuklarını kaybetti, anne babalarını kaybetti. Yani çok kötü bir şeydi. Çok kötü bir histi. Gerçekten.
Amcanın, amcanın şu anki durumunu biliyor musunuz?
Amcanın şu anki durumunu biliyor muyum? Amcanın muhtemelen şu andaki durumu e, Ankara'ya yerleşti diye biliyorum. Ankara'ya götürüldü diye biliyorum. Ben takip ettiydim çünkü. Ama eşinden bir haber alınamadı sanırım.
Tekrardan o da izliyorsa buradan geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz.
Geçmiş olsun diliyorum tekrardan. Allah kimseye yaşatmasın böyle bir şey. Gerçekten çok e, kötü bir his yani.
Peki e, enkaz, hani yardıma gittiğinizi söylediniz. Enkaz altından hiç yani ceset çıkardığınız oldu mu?
E, şöyle söyleyeyim. Kesinlikle ceset çıkardığımız oldu. Hani e, biz genelde E, sivil toplum örgütleri olaraktan, yani sivil vatandaş olaraktan orada yardıma gittik. Ama bizim öncemizde, yani bizden öncelikli olaraktan AFAD vardı. Jandarma, polis olsun, sağlık ekipleri olsun. Biz genelde hep bir geri planda veya da böyle güç kuvvet gerektiren işlerde, yardım gerektiren, işbirliği gerektiren işlerde biz hep ön planda olduk. Onun haricinde böyle çıkarılan cesetler olsun, yaralılar olsun, onların hepsini genelde zaten hemen şok etkisiyle böyle kapatıyorlar üstünü falan, göstermeden götürüyorlardı. İlk yardım olsun falan yapıyorlardı. Ama bir tane ceset gördük. otuz beş kırk yaşlarında falan bir tane kadın cesediydi. Yani çok kötüydü kanka yani. Anlatmak çok zor. Gerçekten çok kötü bir şeydi onları.
Yaşaması zor.
Yaşaması zor. Bir de yaşadıktan sonra bazı şeylere tanık olmak daha da zor. Gerçekten çok zor yani. Allah kimseye yaşatmasın bunları.
Amin, amin. Ee, ses geliyor abi arada, kusura bakma ya. Heh, abi şimdi biz seninle röportajını yaptık.
Evet.
Kendi rızan ve kendi iradenle bizimle konuştun. Videonu yayınlayacağız. Bir sakınca var mı video yayınlamada?
Hayır, benim için herhangi bir sakınca yok yani. Ben e, anlattığım konularda herhangi bir kimseye bir zararım olduğunu düşünmüyorum.
Kameraya bakıp söylersin.
Ee, anlattığım konulardan kimseye herhangi bir şekilde zararın olduğunu düşünmüyorum yani. İnsanların bazı şeyleri bilmesi gerek. Bu gerçekten anlattığım bazı insanların bilmesi lazım. Deprem bölgesi olsun falan çok kötü şeylerdi. Ben insanlara birazcık bunun faydalı olabileceğini düşünüyorum. İnsanları kesinlikle dış görünüşüne göre yargılamayın. İnsanların geçmişini bilmeden onları yargılamayın. Her insanın vardır muhakkak güzel veya kötü bir hikayesi. Onları dinlemenizi, anlamanızı tavsiye ederim sizlerden. Hepinize de çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ediyoruz. Bizimle röportaj yaptığınız için tekrar teşekkürler. Şimdi ufak bir hediyemiz olacak size. Bizimle röportaj yapanlar için. Burada rastgele bir zarf seçiyorsunuz. İçinde ne olduğunu biz de bilmiyoruz. Karıştırdık çünkü. Bakalım ne çıkacak. İyi, böyle istediğiniz kenar köşe orta hiç fark etmez. Bir tane seçebilirsiniz.
Tamamdır.
Tamamdır.